Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Tebük seferinde az bir hurmanın bereketlenmesi hakkında bilgi verir misiniz? Hz. Ömer, Ebu Hureyre, Semuret İbni Cündüb gibi zatların haber vermesine göre Tebük seferindeyken ordu aç kalır. Artık ordunun ihtiyaçlarını giderecek bir durum söz konusu olmadığı için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a durum arz edilir. Bir başkomutan olarak, ordunun sahibi olarak Peygamberimize müracaat edilir. Ya Resulallah, ordu aç kaldı, ne yapalım derler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam herkes heybesinde, torbasında ne kadar yiyecek varsa getirsin diye emreder. Herkes torbasından, azıklarından azar azar ne kaldıysa çıkarır ve en çok getiren 4 avuç getirebilir. Belki sahabe-i kiramdan birisi anlatıyor. Bu diyor, toplam gelen hepsini ben tahmin ettim. Oturmuş bir keçi kadar ancak vardı. Koca bir ordu ve mevcut olan hurmalar belki de bir 5-10 kilo kadar bir hurma. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o yığılı hurma yığınına bereketle dua eder ve der ki, orduda ne kadar kabınız, torbanız varsa, azığınız varsa tamamını getirin. Herkes getirir, bütün kaplar, torbalar, azıklar dolar ve hala o hurmadan geriye kalanlar vardır. Bu olaya şahit olan sahabelerden biri der ki, ben bunun gidişatından anladım ki eğer yeryüzünde yaşayan bütün insanlar gelseydi Allah'ın izniyle o hurma kafi gelecekti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı bu dua vesilesiyle Cenab-ı Hak belki de 10-15 kişinin ancak doyabileceği bir hurmayı, bir yiyeceği bütün ordunun doymasına, hatta bütün kapların da dolmasına yetecek şekilde bereketlendirmiş ve bir mucizeyi o sahabe-i kiram efendilerimize nasip eylemiş.